İşte yemeğim de hazır artık. Üstümde giyinmiştim zaten. Çıkıp kendi başıma tatilimin keyfini çıkarabilirim artık. Oo, hemen şöyle çıkalım bakalım. Oo, güneş de açıyor. Hemen koşun koşun. Çabucak gidelim. Aa, yorum. İşte yorum gelmiş. Yaşasın be. En sevdiğim şeylerden birisi. Furkan diye birisi yorum atmış. Galiba Brawl Stars oynuyor. Profilinde de güzel bir profili var. Güzelmiş profili. Furkan profilini beğendik. 10 üzerinden 10 veriyorum. Berra abla demişsin ama bir puan buradan kırıyorum işte. Arkadaşlar ya adımı bir türlü öğrenemediniz. Benim adım Berca. Berca C ile iki tane R yok. Profilime tıklarsanız zaten adım yazıyor orada. Şu R harfinin yerine C harfi gelecek. Öyle olması lazım. Berra abla sen benden daha güzelsin. Sen tatlısın. Kız bebek seni çok seviyorum. Bence abla demiş. Galiba kız bebek Sonic'ten bahsetmiş burada ama kız bebek Sonic yok ya yanımda. Bu tatilde ben yalnız başıma çıktım. Buraya bu arada hiç kimseyi getirmedim. Kimse burayı bilmiyor. Şimdi gideceğim denize. Sizinle birlikte tatil yapacağız. Tek başımayım bu sefer. Kafa tatili yapıyorum kendi kendime. Oh, yıllık izne çıktım. Şimdi bir güzel tek başıma tatilimin keyfini çıkartacağım burada. Geldim işte. Bakın dün de gelmiştim buraya. Burada böyle kendime güzel bir şemsiyemi koydum. Sandalyemi koydum. Burada da piknik malzemelerim var. Şimdi burada güzel güzel denizime gireceğim. Tatilimin keyfini çıkartacağım. Artık çok sıcak oldu. Denize gireyim de birazcık serinleyeyim şuradan. Şöyle atlayacağım bakın şöyle. Hop! Oh, buz gibi. Ha? Kirpi. Ah! Kirpi değil. Kerem komiser, senin burada ne işin var?
Berca selam hayatım, nasılsın?
Selam Berca.
Selam, merhaba. Hoş geldiniz ya. Siz beni nereden buldunuz?
Berca sen buraya tatile gelmişsin, doğru mu?
Biz seni buluruz.
Yo, ne tatil be? Kim söyledi sana? <laughs> Yok öyle bir şey. Sadece denize girmeye geldim.
Aa, öyle mi? Enes de biz öyle duymadık değil mi çocuklar?
Evet Berca, al şu kalpleri senin olsun.
Teşekkür ederim Enes de gerek yoktu ya. Ben kalpleri size şöyle geri vereyim. Hadi görüşürüz. Ben denize gireceğim.
Yok yok, sende dursun.
Tamam ben de dursun. Hadi görüşürüz o zaman. Ben birazcık denize gireceğim. Sonra konuşuruz herhalde denk gelirsek. Gerçi benim son günüm. Ben gidiyorum ya. Son günüm bugün. Artık bu köyde yokum. Haberiniz olsun.
Nasıl ya?
Aa, ama 3 gün daha kalacaksın diye duyduk.
Yok yok, siz yanlış duymuşsunuz. Ben iptal ettim onu. Yok öyle bir şey. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Gidin bakalım. Ben evime gideyim artık.
Al bari şu kalpleri al.
Tamam alayım. Sizi kırmayayım şöyle. Aldım kalpleri. Hadi görüşürüz. Şunları da alayım. Hadi görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Hemen eve gideyim. Of.
Denizde de yüzdürmediler beni. Ay bas gaza bas bas bas.
Görüşürüz.
Görüşürüz görüşürüz Enes. Aa, bunlar nereden çıktı ya? Ben tek başıma burada tatil yapacaktım ne güzel. Motorum da şöyle Allah! Ay yukarı çıktım. Motorumu da şu yukarıya çıkarayım da motorumu görürlerse burada kaldığımı öğrenirler. Burada kaldığımı öğrenmemeleri lazım. Şöyle motoru evin içine doğru sokacağım. Ha tamam. Motoru şöyle eve sokalım, yapacak bir şey yok. Evet işte geldik. Of ya, denize giremedim. Ne güzel serindi de su. Bir saat bekleyeyim, bir saat sonra tekrar gideyim herhalde. Bir saate gitmiş olurlar. Kapılarımı kapatayım. Hatta o sırada birazcık yemek yiyeyim. Leziz, enfes olmuş. Oh güzel. Birazcık yemeğimi yiyeyim. Sonra televizyon izler, sonra denize girmeye giderim artık. Ne yapayım? Akşama doğru gireceğim bugün denize.
Oo, çok eğlenceli. Su da buz gibiymiş.
Atlayın atlayın beleş havuz.
Ne oluyor ya? Ay birazcık yemek yedim, mayışmış uyumuşum hemen. Aa, Enesler. Ya bunların burada ne işi var? Benden izinsiz havuzu kullanıyorlar. Onları nasıl kovabilirim?
Baksanıza baksanıza suyun en en dibindeyim.
Aa, sanki Berca'nın sesi geldi.
Eyvah, benim sesimi duyarlarsa kesin beni hiç bırakmazlar bu sefer. Çünkü bunların hepsi bana aşık. Ha? Ne diyorlar? Bir dinleyeyim bakayım.
Kerem komiser boğuluyorum, yardım et lan.
Oo, ben de boğuluyorum.
Of ya, ben bunları nasıl kovacağım ki? Aşağıya en iyisi eşya fırlatayım. Durun şu koltuğu onların kafasına fırlatayım. Belki kafalarına düşer. Şöyle ha, alın size koltuk.
Ay bu ne ya, kafama koltuk geldi.
<laughs> Kafalarına koltuk attım.
Ay ben sudan çıkacağım, bir şeyler yağıyor.
<laughs> Durun durun.
Aa ne oluyor ya?
Şimdi televizyon ünitesine atacağım. Böylelikle kovabilirim onları belki. Ha, alın size televizyon.
Ah kafama taş geldi. Lan bu ne?
Oo, ne oluyor bu ne?
<laughs> Durun durun şimdi ise.
Alın alın beleş koltuk yağıyor havadan.
<laughs> Aa, hayır ya, hayır ya. Şimdi beleş koltuk diyorlar. O zaman onların kafasına bok fırlatacağım. Hemen gidip tuvalete bokumu yapacağım.
Oo beleş televizyon.
Ben şimdi tuvalete bokumu yapıp sizin kafanıza bok fırlatmaz mıyım? Görürsünüz siz şimdi. Heh, şimdi göreceksiniz. Aa, burası lavabo değil miydi? Kamera odasıymış. Aa, evde tuvalet yok. Nereye sıçacağım? Ay. Şimdi göstereceğim size. Hemen gidip tuvalete girip... Aa, burası tuvalet değil miydi? Nasıl ya? Kamera odasıymış. Hay Allah. Ne yapacağım şimdi? Kakamı nereye yapacağım ben? O zaman ben de şöyle bir şey yaparım. Aklıma çok iyi bir fikir geldi. <laughs> Siz şimdi bittiniz. Madem evde tuvalet yok, ben de şöyle aşağı doğru popomu eğer kakamı yaparım. Şimdi şöyle birazcık boklarımı şöyle şuraya doğru yapacağım. Onların kafasına doğru fırlatacağım şöyle.
A few moments later.
Heh, tamam oldu işte. Bakayım.
Ya bu ne ya?
Aa. <laughs> Oo, bayağı da yapmışım ya.
Iiii.
Bu kadarını ben de beklemiyordum.
Kerem komiser kafanda kalmış bir suya gir.
Oo, kafam boklu kaldım ya, bu ne böyle?
Iy, herkes suya girsin.
Ay kafasına gelmiş.
Su şu beleş suda yıkanalım.
<laughs>
Ay evet ya, bu ne böyle, kim yaptı bunu?
Aa, yukarıda biri var sanki.
Ah, eyvah, kaç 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 kaç.
Hı? Hani?
Heh, tamam.
Evde biri var o zaman demek ki. Kerem komiser yürü gel yakalayalım onu.
Eyvah, ne yapacağım, ne yapacağım? Heh, şuraya saklanayım, şurada durayım. Şurada koş koş koş. Heh, tamam, burada beni görmezler herhalde.
Aa, Berca'nın motoru bu.
Eyvah, eğilmem lazım.
Oo, bu Berca'nın motoru gerçekten de. Berca orada mısın?
Hayır ya, beni burada görmeyin. Eyvah, tamam saklan. Bakayım geliyorlar mı? Tamam, gelmiyorlar.
Ben yukarı kata çıkıyorum Kerem komiser.
Ah, eyvah. Saklandım, görmez ki beni burada. Ha ha, şöyle şöyle durursam.
Allah Allah.
Evet.
Bulabildiniz mi? Berca burada mısın?
Ya yukarı kat boş Kerem komiser.
Ha ha, bulamadı beni. Bakayım nerede? Gitti herhalde. Tamam, çıkabilirim artık.
Allah Allah.
Ay ay ay.
Aa, aa Berca!
Ay, kaç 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 kaç.
Kerem komiser gelin, Berca yapmış.
Hey Berca sen bizi kafamıza bok yapan.
Dur yerinde.
Ay, bu ne be? Ha, şey ben yapmadım bunları. Ay, leş gibi de kokuyor.
Yoksa sonun kötü olur. Demek buradaydın. Hani gitmiştin?
Hani gitmiştim mi, gidecektim ya, gidemedim daha. Ay.
Sen bizim üstümüze kaka yaptın. Şimdi zorunlu olarak bizle yemek yiyeceksin değil mi Kerem komiser?
Yemek mi? Şey yok yok, ben gidiyorum, ben yapmadım zaten.
Dur yerinde.
Sen yaptın. Gördük seni.
Tamam tamam tamam, durun durun durun. Lütfen vurma, tamam. Yeriz yemeği, suyunu içeriz, çayımızı içeriz, kahvemizi bile içeriz. Hatta ben yaparım.
Heh şöyle. Hadi gidelim de bize tavuklarından yedir.
Ya çok teşekkür ederim Berca ya.
Gelin o zaman.
Gel sana bir tane öpücük yollayayım.
Yok, ben öpücüğü hiç sevmem, sağ ol. Ay.
Mua.
Ha, yolladı gerçekten de. Aa, bir tane daha yolladı.
Mua.
Şey, gerek yok böyle şeyler Enes.
Mua.
Enes, gerek yok böyle şeylere. Aa!
Aa, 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 sen ne yaptığını sanıyorsun?
Ay Enes, iyi misin? Ah!
Şimdi sana kötü şeyler olacak.
Ah, Kerem komiser ya, durun durun durun, lütfen vurmayın. Lütfen, yanlışlıkla oldu.
Ah Berca gel buraya.
Tamam tamam, durun, sakin olun ilk önce ya, ben bir şey yapmıyorum. Bunlar hem bunlar benim peşimi bırakmıyor hem de suçlu ben oluyorum, anlamadım ki. <laughs> Çıkamıyorlar da. Ay tamam, gülmeyeceğim onlara. Aa Enes, lütfen vurma, canım acıyor.
Duydum dediklerini.
Şey o zaman.
Sana bir daha öpücük yollamayacağım.
Aa, çok iyi olur.
Kerem komiser sana yollayayım mı?
Oh be, sonunda.
Hayır bana yollama, Berca alır, Berca'yı öpeceğiz.
Mua.
Mua.
Ay ay ay, hiç de sevmem öpücüğü. Şöyle çık bakalım şuradan.
Hadi şimdi yemeğimizi yiyelim. Ben çok acıktım.
Tamam, gidelim de yiyelim yemeğimiz. Yemeğimiz burada zaten. Aa, ya şey, vurmasanız mı artık? Canım acıyor da.
Oy tavuklara bak Kerem komiser. Gelin gelin beyler.
Oo beyler gelin. Oo bu ne be böyle, ben bunun hepsini tek başıma yerim.
<laughs> Ay manyaklar ya. Bütün tavuğu direkt yuttu Kerem komiser. Baksanıza. Boklar da hala dışarıda kokuyor. Şey Enes, siz oturun isterseniz, ben size çay yapayım, olur mu?
Bende kola var.
Evet evet. Ben çay istiyorum, gel oturalım bakalım.
Hatta kurabiye de yapacağım. Kerem komiser otursan zahmet etme hiç.
Tamam olur, oturayım o zaman.
Sen de otur Enes, hiç zahmet etmeyin. Siz geçin. Ben şimdi hemen kurabiye yapıp getiriyorum.
Tamam.
Geç Enes, geç geç.
Tamam.
Kapıyı boş ver. Bak kapadım ben kapıyı. Hadi sen de geç Kerem komiser. İşte oldu, oturabilirsiniz artık.
Tamam ben de oturayım.
Hah, Tamam bakayım. Evet şimdi onların hepsi orada oturuyorken hiçbir şey olmamış gibi sadece yürüyeceğim. Tamam arkadaşlar bakayım. Tamam kimse gelmiyor süper. Çaktırmayın. Denize doğru kaçarsam herhalde bir yol bulurum. Motorum nerede ki benim ya? Motorum da yoktu. Neyse şimdi şuraya bir gidelim. Nereye kaçabiliriz? Buralarda hiç bilmiyorum. Bu çantamda telefon var mıydı benim? Aa yok. Eyvah. Galiba eve mecburen dönmek zorundayım. Of ya onlara yemek ve çay kahve yaptıktan sonra acaba onlardan kurtulabilir miyim ki? Hiç de bilmiyorum. Neyse şimdi eve yani boşu boşuna çıktım. Eve mecbur geri döneceğim. Galiba mecbur.
Kerem komiser. Kerem işte burada buldum.
Ay durun öpmeyin beni ne olursunuz.
Öp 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 öp.
Dur dur Enes bir de vuruyor ya. Sadece öpmekte de kalmıyor.
Dur yerinde.
Tamam durdum.
Seni öpmeyeceğim artık. Kerem komiser senin kaçtığını söyledi bana.
Yok kaçmadım ben. Çay toplamaya çıktım. Çay yapacaktım ya <laughs> bilirsin.
Ha? Çayı mı? Nerede topladın ya? Allah Allah.
İşte bak şunlar şöyle çayların içine atıyorum tat veriyor şu meyveler. İşte oldu hadi eve gidebiliriz.
Allah Allah.
<laughs> Çok güzel çok güzel. Gel şimdi çayın içine koyacağız bunları ve süper olacak çayımız. Koş bakalım. İnşallah zehirli şeyleri toplamışımdır da zehirlenip bayılırlar. Heh, şimdi getiriyorum hemen size çayınızı. Bekleyin beni.
Tamam.
Son çayımı da aldım mı? İşte hepsi hazır.
Berca'nın elinden çay içmekten bayağı sabırsızlanıyorum ya.
Çok güzel.
Oo.
Benim elimden zehir olsa içer miydiniz?
Yok onu içmem. Sen Kerem komiser?
Evet ben içerim çünkü Berca'yı çok seviyorum.
<laughs> Şöyle çaylarınızı koy. Ay pardon şöyle şuraya da koyayım. Ay ay ay. Şöyle şuraya da koydum. İşte içebilirsiniz artık.
Sen de içsene Berca, ne duruyorsun?
Oh be ne güzelmiş.
Ben yok ya ben almayayım. Ben çünkü bayağı içtim bugün. Karnım çok şiş.
Ne?
Baksana sonra kilo alıyorum.
Ya olsun ya, biz misafiriz. Gel de bizimle de iç bir tane.
Ha yok yok teşekkür ederim ya ben almayayım sağ ol.
Ya misafiriz, misafir tek mi çay içer? Sen de iç.
Sek mi? Tamam içeyim ben de. Şöyle çaktırma. İçtim. Ne güzel olmuş ya. Çok güzel.
Oo, iyi iyi iç iç sen de.
İyi ne güzel valla.
Evet evet çok içtim bir sürü içtim. Şöyle çaktırmadan lavaboya mı döksem? Heh. Şey ben yeter artık ya midem çok bulandı bugün. Fazla fazla çay içtim çünkü.
Ben içeyim onda ben içerim.
Evet evet sen iç yani şey içebilirsin tabii ki de.
Evet içeyim o zaman. Hah, şöyle ben şunu da içeyim.
Ya
Ama güzel olmuş.
<laughs>
benimkini değişti tüh.
Ne? Sen içmedin mi çayından?
Hayır daha sıcaktı, soğumasını bekliyordum.
Nasıl ya? Kerem komiser Enes'in dediği doğru mu?
Evet ben bitirdim bile.
<gasps>
Kerem komiser ne oluyor sana?
Ay benim sanki bir başım dönüyor çocuklar.
Ah! Ay!
Aa.
Ne Ne oldu? Ne yaptın?
Ne yaptın sen?
Ne yaptın sen? Ne yaptın?
Çabuk söyle. Ne yaptığını söyle çabuk.
Ay! Ben bir şey yapmadım. Arkadaşlar eyvah.
Kaçamazsın, gel buraya.
Koş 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 koş. Geliyor mu? Geliyor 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 geliyor. Koş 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 koş. Şuraya bir yere saklanmalıyım yoksa beni öldürür. Ay imdat, yardım edin. Arkamda bir psikopat birisi var. Koş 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 koş. Nereye kaçabilirim? Koş. Ay geliyor geliyor geliyor. <laughs> Yana ay bu ne? Kerem komiserler bir anda karşıma çıktı. Koş koş. Arkadaşlar canını seven kaçsın, sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakmayı unutmayın.
Gel buraya.
Hepinizi çok öpüyorum. Hoşçakalın. Koş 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 koş.
Evleneceğiz seninle, gel buraya.
Ne, evleneceğiz mi? Ben evlenmeyeceğim daha. Küçücük bir kızım.
Evleneceğiz seninle Berca, kaçma gel.
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum sizleri. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.